Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber erkek kod erkek videosu çekiyoruz. <clears throat> Brookhaven Roblox'ta çok güzel avatarlarım olsun diyenler için <coughs> bu videoyu sonuna kadar izlerseniz çok güzel kıyafetiniz ve kostümleriniz olabilir. <clears throat> Biraz sonra başlayacağız. Arkadaşlar bu evi ben ilk defa gördüm. O yüzden seçtim. Normalde ben bu evi seçmiyordum. Hemen şu çekim alanımızda başlayacağız. İlk kodumuz geliyor. <coughs> Hemen şöyle bilgisayarın önünde, telefonun önünde heyecanla beklediği herkesin ilk kodumuz geliyor Allah'ın izniyle. Arkadaşlar ilk kodumuzu hemen gir- girelim. Şu şuraya girip ilk kodumuz on bir on bir yirmi iki on bir yirmi iki seksen sekiz yüz elli beş sekiz yüz elli beş altmış dokuz otuz dört arkadaşlar. altmış dokuz otuz dört. Bu kodu yazdığımızda müthiş bir alt geldi. Evet. Çok uyumlu oldu kıyafetimle. Ve öbür kodumuz hemen şimdi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar sıradaki kodumuz yüz on beş yüz on beş yetmiş dört yirmi altı yetmiş dört yirmi altı elli yedi ve elli yedi doksan bir yazdığımızda üstümüz geliyor. Ve üçüncü kodumuz geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü kodumuz hemencecik geliyor. Arkadaşlar bu kodu yazdığım hemen sıradaki kodumuzu söylüyorum. Birazcık gecikme oldu. yüz yirmi dört iki yüz yirmi sekiz yüz yirmi dört iki yüz yirmi sekiz arkadaşlar. iki yüz otuz yedi yirmi bir yazdığımızda yine arkadaşlar yine bir hata geliyor. Özür diliyorum. Arkadaşlar az önceki kodda bir hata çıktığı için başka bir kod yazıyoruz. Sıradaki kodumuz hemen geliyor efendim. on iki yetmiş dokuz on iki yetmiş dokuz <clears throat> seksen dokuz kırk beş yüz kırk beş seksen yedi beş. Bu kodu yazalım. Yazdığımızda AirPods geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kulaklarımıza.
Arkadaşlar şaka yaptım. O zaten bende takılıydı. Ben sadece üstümüz bir tane daha üst geldi. İsteyenler o iki üstten birini takabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Sıra, ve onları söylerken sıradaki kodumuz gelsin hemen. Arkadaşlar şuraya geç. Arkadaşlar sıradaki kodumuz yüz otuz üç dokuz yüz elli beş son yirmi üç kırk altı ve üç yazdığımızda bakalım ne geliyor. A, değişik bir alt daha geldi arkadaşlar bizim için kullanabileceğimiz. İki seçeneğimiz var hepsinden. Sıradaki kodumuz kırk dokuz otuz iki yetmiş beş yetmiş bir ve elli iki yazdığımızda böyle bir şey geliyor. Saça takılan neydi onun adı? Öyle bir şey geliyor. Arkadaşlar adını unuttum şu an. Hatırlayanlar yorumlara yazsın ve öbür kodumuz geliyor. Sıradaki kodumuz arkadaşım beş yüz iki beş yüz iki beş yüz iki sekiz yüz altmış beş sekiz yüz altmış beş yedi yüz kırk yedi yüz kırk ve yedi yazdığımızda bakalım ne geliyor. Müthiş bir şapka geldi arkadaşlar. Kapüşon. Sıradaki kodumuz geliyor arkadaşlar. Sıradaki kodumuz altı yüz altı e, e, beş yüz altmış sekiz <coughs> beş yüz altmış sekiz elli beş yetmiş bir. Bu kodu yazdık ve kolyemiz geldi arkadaşlar. Çok güzel bir kolye. Sıradaki kodumuz geliyor arkadaşlar. Sıradaki kodumuz arkadaşım elli dört on bir. Arkadaşlar ben daha <laughs> giremedim. Oyuna bir şeyler oldu. elli dört on bir birazcık geç, gecikme yaşıyoruz. elli dört on bir yirmi altı seksen iki ve bir tane daha seksen iki yazdık kodumuz. Ne geldi arkadaşlar? Bir boynuz geldi arkadaşlar. Sıradaki kodumuz geliyor arkadaşlar hemen. Sıradaki kodumuz yüz otuz üç sıfır beş yüz otuz üç sıfır beş arkadaşlar seksen yedi seksen üç seksen üç ve otuz sekiz yazdığımızda bir e, maske geldi arkadaşlar, korkutucu. Ama daha hiç korkutucu görmediniz. Daha korkutucuları da gelecek. Sıradaki kodumuz yetmiş yedi otuz sekiz yirmi beş yirmi yirmi beş yirmi ve seksen bir. <clears throat> Bunu yazdığımızda mont geldi arkadaşlar. Sıradaki kodumuz Sıradaki kodumuz on bir yirmi on bir yirmi pardon on bir yirmi yedi yüz kırk dört yedi yüz kırk dört beş yüz on dört beş yüz on dört beş yazdığımızda ne geldi? Bizim kemer gibi bir şey geldi şuralarımıza. Bence güzel oluyor şu ana kadar ve öbür kodumuz geliyor. Sıradaki kodumuz altı yüz yetmiş dört yirmi beş yirmi beş yirmi beş yirmi beş arkadaşlar. on sekiz dört yani yüz seksen dört yazdığımızda bakalım ne geliyor. Bize gözlük geldi. Ve sıradaki kodumuz geliyor arkadaşlar. Kombinimiz hazır. Böyle kaslı bir vücudu oldu. Ben size iki pantolon türleri sundum. İki kaslı türü sor kıyafet şey sundum. Siz istediğinizi seçip güzel bir şey yapabilirsiniz. on üzerinden kaç puan verdiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bu tür <coughs> kod videolarını da gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve banladım. Lan benim evimi basmışlar. Dur şunun arabasını götüreyim ben. on üzerinden kaç verdiğiniz yorumlara yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Lan bu kilitlemiş. Bay bay. Bay bay.